Narsist ebeveynin sözlerine nasıl karşılık vermelisin? Senin yerinde başkası olsa kıymet bilirdi derler. O an derin bir nefes al ve şöyle söyle. Bu söz beni değersiz hissettiriyor. Böyle hissetmek istemiyorum. Ya da ben senin iyiliğin için konuşuyorum cümlesi gelir. Nazik ama net bir şekilde, iyiliğim için konuştuğunda ses tonunun bana iyi gelmesi önemli diyebilirsin. Bazen beni rezil mi edeceksin millete diye suçlama gelir. O zaman başkalarının ne düşündüğünden çok aramızdaki iletişime odaklanmak istiyorum demek sana güç verir. Ve en sertlerinden biri, bu evde benim sözüm geçer. O an sakin kal, göz teması kur ve söyle, bana saygı gösterildiğinde seni daha çok dinliyorum. Narsisti değiştiremezsin ama tepkini seçebilirsin. Ve en güçlü tepki sakin olandır. Bazen tek yapman gereken, sınırlarını sessizce ama kararlı şekilde çizmek. Çünkü sen değerini bilen tek kişisin. Peki sen, narsist birinden gelen söze ne cevap verdin? Yorumlarda paylaş ki başkaları da yalnız olmadığını bilsin. Ve bu sözler sana güç verdiyse kanala abone ol. Çünkü daha anlatacak çok şey var.